Hepinize selam dostlar, lox kanalına hoş geldiniz. eFootball otuzuncu yılı özel olarak bildiğiniz gibi böyle bir paket getirdi ve içerisine şu anda giremiyoruz. Bu yarın açılacak, yani perşembe günü bu pakete bakabileceğiz dostlar. Biz şu anda on iki tane açılış hakkı kazanmışız. Siz de yirmi tane kazanabilirsiniz. Peki ben şu anda hangi hesaptayım?
Ne bileyim abi.
Ensar kardeşimizin efsanevi bir hesabı var gerçekten de. O eski Big Time kartlarının neredeyse hepsinin, çoğunun olduğu bir hesabın içerisindeyiz efendim. Yedekler ve ilk on bir dahil tamamen bu eski Big Time kartlardan kurulabiliyor dostlar. Bu videomuzda o bedava paketin içerisindeki hangi oyuncular kullanılır, hangileri iş yapar ve kaç seviye olurlar onlara bakacağız. Dediğim gibi çoğunluğu var efendim. İşte Carlos, Raul, Forlan, Van Nistelrooy, Rijkaard. Yani birçoğu var ve özelliklerine de bakacağız. Öncelikle Mertesacker'le başlayalım burada. Yani full bence şaşıracaksınız hesaba da. üç tane oyuncu belli olmadı. Yani Konami üç tane daha böyle big time oyuncu verecek. Ben hangileri kesinleşti, hangileri de eklenebilir fikirlerimi de söyleyeceğim. Bence bir stoper ekleyebilirler oraya diye düşünüyorum. Şöyle Maldini ve Cannavaro'yu öncelikle stoper hattımıza ekleyelim. Eğer ki oyuna bunlardan bir tanesi de o paketin içerisinde gelirse ve çıkarlarsa yüz iki seviye oluyorlarmış dostlar. Burada Cannavaro var, defansif özellikleri, hızlanması vesaire iyi ve Maldini'miz de var. Yani kullanılırlar. Bence bir tane dediğim gibi stoper eklerler. Bence inşallah da Maldini'ye eklerler. İkisi de yok edici stoperler. Ve sol bekimize geldiğimiz zaman burada Roberto Carlos'umuz var. Yani bu paketin içerisinde ve kesinleşti. Pakette yirmi tane açılış hakkımız olacak. Tabii kaç tane oyuncu olacak bilmiyoruz ama eğer çıkartırsak kullanılır mı kullanılmaz mı? Şimdi buna bir bakalım. Şöyle gördüğümüz gibi birazcık belki top kontrolü özellikleri arttırılabilir. Çünkü hücumcu bek kendisi. Yüksekten pası seksenmiş ve hız hızlanması doksan altı yüz. Şut gücü doksan dokuz, dayanıklılık doksan dokuz. Yani çıkartanlar kullanabilir. Böyle hızlı bekleri çok fazla kullanan görüyoruz. Yerine ortası da var. Yani eğer ki çıkartırsanız kadronuz da öyle müthiş değilse, orada yüz dörtlük Maldini'niz yoksa bence kullanılabilir. Sağ beke geldiğimiz zaman Big Time kartlardan Tomiyasu'yu görüyoruz. Tomiyasu da savunmacı bek, doksan dokuz seviyesinde oluyormuş. Yani bu da paketin içerisine eklenirse tabii güzel olur. Defansif özellikleri çok yüksek. Hız doksan, hızlanma seksen iki. Yani stoperde bile kullanabiliriz. Her yerde de sol bekte de oynuyormuş. Pozisyon mu çıkarmışız acaba buna bilmiyorum. Sizler için böyle güncelleme videoları çekeceğim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Hem paketin açılışı olsun hem de oyuncuların incelenmesi olsun böyle videolar yapacağız efendim. Şimdi D O S'a geldiğimiz zaman D O S'ta kesinleşen iki üç tane oyuncumuz var. Öncelikle ilk oyuncumuz Rijkaard. Rijkaard'ın özelliklerine bakalım. Diyelim ki beleş paketten yirmi açılımdan geldi Rijkaard. Kullanılır mı? Kendisi orkestra şefi. Şöyle bir baktığımız zaman pas özelliği doksan, Defansif özellikleri çok çok yüksek. Yani bir orta sahaya göre. Bunun yanı sıra hızının da seksen beş olduğunu görüyoruz. Tam bir orkestra şefi. Yani çıkartan arkadaşlarımız kullanabilirler. Ben şuraya koyardım herhalde. Bunun yanı sıra burada Vieira'mız da var. Ben Vieira'yı buraya koyacağım. Tam orta saha, uzun boylu. Buna bir derin çizgi verirseniz daha defansta kalır. Bunun da defans özellikleri yüksek. Yine pası da yüksek. Biraz Rijkaard'la benziyor kartları. Umarım o belli olmayan üç oyuncudan bir tanesi de Vieira olur diyelim. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Yani Tomiyasu olursa iyi olur. Maldini olursa iyi olur. Konami'den istediğim kartlar şahsen benim. Bakalım başka göbek oyuncu. Bu arada inanılmaz bir hesap ya gerçekten. Yani bambaşka farklı kartlarda kurulabiliyor. Şu kartlarla kurulabiliyor. Bunlarla kurulabiliyor. Eğer ki bu hesapta video istiyorsanız daha fazla videoya like atmayı da unutmayın gençler. Evet, yine önemli bir topluluk Konami'den Gerrard'ı eklemesini istedi. Gerrard'ı buraya koyduğumuz zaman da O O S oluyormuş. Ben tabii şu an kesinleşen oyuncuları buraya koymak istiyorum. Yani üç tane karttan biri Gerrard olur mu bilmiyoruz. Pas özellikleri çok yüksek. E, tam orta saha kartı. Yani bu arkadaşı göbekte kullanabiliriz. Bunun yanı sıra başka var mıymış bakalım burada. Mateus var. Mateus da aynı şekilde tam orta saha diye geliyor. Bakalım bu neymiş? Şöyle bir tam orta saha gelirse özellikleri de böyle. Artık videoyu bir yavaşlatıp bakabilirsiniz özelliklerine. Sol kanatta Leao var ve Leao gerçekten iyi bir kanat. Yani yüz bir özelliğe göre sadece gezici kanat olması biraz soru işareti ama onun dışında doksan yedi doksan beş hız. Eğer çıkartan olursa mutlaka ilk on birlerde göreceğiz diye düşünüyorum ve bitiricilik seksen dokuz, ofansif farkındalık seksen üç, yani bir kanata göre fena değil. Top sürme özellikleri falan. Leao gelirse de iyi olur diyelim. Gavi'yi direkt geçelim. Umarım getirmez Konami. <laughs> Yine iş yapar mı yapmaz mı elbette yapabilir ama yani şahsen burada daha güzel. üç tane de hakkımız kalmışsa madem ki e, bu Gerrard olursa, Vieira olursa, Maldini olursa ve birazdan forvette de bir isim sayacağım. Bence en iyi kart o bu arkadaşlar içerisinden. Burada da Wesley Sneijder var yüz bir seviyesinde. Açık oyuncularımıza geldik. Yedeklerle birlikte full artı full doluyor dediğim gibi kadro ve diğer kart türlerini de görebileceğiz. Evet, Kingsley Coman hızlı bir arkadaş. Tabi buna kadroya aldıktan sonra bakarsak <laughs> daha iyi olur. Kingsley Coman ve Neymar. Bence biz Neymar'ı şöyle alsak mı ya? Ya da neyse şimdilik yedekte dursun. Neymar'ın özelliklerine bakalım. Diyelim geldi. Yaratıcı oyun kurucu. Top sürme özellikleri yüksek. Yüksekten pası da yüksekmiş bu arada. Orta açabilir bu Neymar. Bazı kartlara da özel basmış olabilir. Ensar doksan dört doksan dört koşuyor. Yani bununla orta da açabiliriz aslında. Ama tabii yaratıcı oyun kurucu olduğu için biraz arızaları olabilir. Bir yerine orta falan çıkartılabilir.
Neymar'a da onu da şöyle bir gördük. Ve burada yine çok çok iyi ve kesinleşen bir kart dostlar. Yani o paketin içerisinde Cristiano Ronaldinho'yu görebileceksiniz. Bakalım Cristiano Ronaldinho'nun özellikleri nasılmış? yüz üç seviyesine kadar gelebiliyor. Yaratıcı oyun kurucuymuş. Sağ açık ve sol kanat pozisyonlarında ensar çıkarmış. Bence en merak edilen kart da budur. Top kontrol özellikleri çok yüksek kendisinin. Bitiricilik seksen iki. Duran topları biraz kullanabilirim diyor. seksen dokuz doksan altı hızlanması var. Dengesi de doksan bir. Yani bunu orta sahada kullanabiliriz. Top sürebiliriz. İleriye gidebiliriz. Kanatta yine iş yapabilir. Birçok noktada iş yapabileceğini düşünüyorum. Ronaldinho'yu çıkartanlar hayırlı olsun diyelim şimdiden. Yani çıkartanlara. Belli olan kesinleşen oyuncuları dediğim gibi söylüyoruz. Özelliklerini de biraz daha iyi yorumluyoruz. G F'lerde var mı abicim? Dybala'nın kartı varmış. Dybala gelmese de olur. Coman'a baktık mı? Kingsley Coman da verimli kanat olarak gelmiş. Şöyle baktığımız zaman top kontrolü, sıkı kontroller ve hız do-, yüz, hızlanma doksan dokuz. Bunu da bence görebiliriz. Böyle oyunu hızlı kanatlarla oynamayı sevenler için ve verimli kanat olduğu için de iş yapacağını düşünüyorum. Şimdi üç tane forvetimize geldik gençler. Belli olanlar da var içlerinde. Dediğim gibi söyleyeceğim onları. Bir kere Rashford iyi bir forvettir. Çok hızlı. Yani gelirse iyi olur ve oyunun da bir dönemler efsanesiydi kendisi. Baya güzel kartı vardı. seksen sekiz ofansif farkındalık varmış. Top kontrol edebilir. Bitiricilik seksen dokuz. doksan dört doksan dokuz hız, doksan iki şut gücü. Çıkartanlar eğer çok iyi forveti de yoksa kesinlikle kullanabilir ama tabi bakalım getirecek mi Konami? Yani asıl problem <laughs> orada. Evet, yedekleri komple doldurduk. Inzaghi'miz de varmış yüzlük. Inzaghi'yi direkt geçeceğim. Kartları da zaten geldi. Abisi de zaten teknik direktörümüz. Kesinleşen kartımıza geldik sevgili gençlik. Kesinleşen kartımız burada Diego Forlan. Şuraya koyalım ya, santrafor yapalım. Bakalım oyun tarzı neymiş. Diyelim çıkardınız Diego Forlan'ı, nasıl bir oyuncu. doksan üç ofansif farkındalık, top kontrol eh işte. Bitiricilik güzel doksan seviyesinde. seksen altı doksan iki, şut gücü de doksan dörtmüş. Ya açıkçası Forlan gibi forvetler oyuna ziyadesiyle fazla ekleniyor. Çok fazla var. Yani Forlan müthiş bir forvet değil. Tabii ki iş yapabilir ama Forlan'ı açıkçası çok çok beğendiğimi söylemeyeceğim ve baba forvetlere doğru geldik. Yine kesinleşen bir forvetimiz burada Raul ve sahte koşucu kartını çok fazla görmeyiz. En son yetmiş beş T L'ye David Villa satılıyordu. Bunu özel olarak kullanmayı bilenler bence kullanmalı. Bu sahte koşucu özel bir rol. Oynadı mı müthiş işler yapıyor taktiğinize göre ama oynatamayan da yani biraz arıza yaşayabilir. seksen seksen sekiz koşuyormuş kendisi. seksen bir şut gücü var. Yani Yalnız biz buna da bu arada burada baktık. Yani kadronun içerisinde baktığımız zaman gücü çok daha fazla yükselebilir. doksan dört oluyor mesela. seksen üçe doksan bir oluyor. Oyun yine Michael Owen'ın kartını falan vermişti. Burada artık düşük kalan, çok fazla kullanmayacağımız oyuncuların yerine yüksek overall'ları seçeriz. Raul'ü de aldık ilk on birimize. Bunun yanı sıra Lautaro var. Lautaro oyuna gelir mi bilmiyorum. Hemen şöyle kısadan bir göz geçirelim. Geldi diyelim, nasıl bir arkadaşmış. Güzel top kontrol. Hız nedir abi? Lautaro iş yapabilir. Onu söyleyeyim eğer ki oyuna gelirse ve çıkartırsak. Solak forvet arayanlar için de Adriano varmış. Adriano'yu Wilshere'ın yerine koyalım. yüz oluyormuş ya. Özel basım da yapılmış olabilir belki de. Bir bakalım. doksan üç. Hatta bir deneyeceğim ben. Yani solak forvet arayanlar için Adriano'nun iş yapacağını düşünüyorum. Yine çok meta gibi gelmedi bana. Evet, şut gücü filan ee, güzeldir, bitiriciliği falan. Şimdi bunu bir sıfırla diyelim. Tavsiye edilene göre bassak. Evet, özel basım yapmış Ensar. Normalde kaç oluyor? Yine yüz oluyormuş ya. Yükselmedi seviyesi oyunun basımına göre kullandığımız zaman. Şimdi kesinleşen forvetimizi de şöyle koyduğumuz zaman Ruud van Nistelrooy kesinleşti. Yani çıkartırsanız eğer ki kullanabilirsiniz kendisine. doksan sekiz ofansif farkındalık. Yine top kontrol özellikleri az biraz var. doksan altı bitiricilik var. Kafa vuruşu seksen üç ve uzun santrafor. seksen beş seksen sekiz hız, şut gücü de doksanmış. Bu tarz santraforları çok fazla ben dediğim gibi kullanamıyorum. Kullanmayı pek sevmiyorum. Zayıf ayak yeteneğini de yani çok fazla kullanmıyormuş zayıf ayağını da. Yani hem kafa vuruşu yaparım hem de bana topu getirirsen oynarım abi diyor. Kurnaz daha ileride olur. Ve geldik buradaki bence en iyi karta. Konami, bu kartı getirmezsen ayıp edersin la. Valla Gavi'nin yerine direkt şöyle koyayım. Gençler, Konami'den benim ricam. Sevgili Konami'ciğim, Samuel Eto'yu getir. Yani üç tane kart hakkımız var. Eğer Konami'den ben isteyecek olsam burada bir numarada Eto'yu isterdim. Ya oyunun bence zaten en iyi forveti Eto'o. Diğer kartları falan. Bu kartı da çok çok iyi. Yani doksan sekiz doksan dokuz koşuyor. Şut gücü seksen sekiz baktığımız zaman. Bitiricilik doksan altı. Kafa yine idare edebilir durumda. Pas filan attığımız zaman o paslara bayağı hızlı şekilde yetişebiliyor. Aradan bayağı bir kaçabiliyor. Çok güzel bir kart. Umarım bu gelir. Şimdi buradan filtre diyelim bakalım. Ve burada ne diyeceğiz? Kart türü diyeceğiz. Destansı Big Time diyoruz efendim. Bakalım bakalım hangi kartları koymayı unutmuşuz. Cidden inanılmaz bir hesap ya. Yani daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın dostlar. Tüm güncellemeleri vesaire sizlere anlatmaya çalışacağım. Yani Dybala'yı şimdilik alsak, Mertesacker'in yerine koysak kolektif olarak da bu kartlarla üç bin yüz kırk iki oluyor. Kaleci haricinde komple bu kartlarla bir on bir kurmuş olduk. Oyunun burada vereceği kartlar üç forveti gördünüz. Forlan, Van Nistelrooy, Raul, Rijkaard, Ronaldinho, Roberto Carlos, bunlar kesinleşenler. Bunun yanı sıra David Beckham, Makelele ve Lampard'ın da kartları o paketin içerisinde yer alacak. Hala etkinlikleri yapmadıysanız yirmi tane top açılımı verecek. Yapabilirsiniz ve mutlaka yapmayı unutmayın.
Buradan bence hangi oyuncuyu çıkarsanız kârdır diyorum. Yani şu eski kartlarla bile komple kadro kurabiliyoruz dostlar. Bunlar da aynı şekilde eski epikler. Bunlarla video yapmamı istiyorsanız dediğim gibi like atarak bana belli etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Sizler için gelecek oyuncuları yorumlamak istedim. Yarın da top açılışımız gelecek. Abone olursanız izlersiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.